Bu arada altılı masa olarak herhalde artık isimleri konuşmaya başlayacaksınız. Toplum olarak biz bekliyoruz. Yani orada da şey olursa Bolu'da bir kardeşiniz var. Diploması var. sekiz yıllık devlet deneyimi var milletvekilliğinden. Girdiği son beş seçimin hepsini kazanmış. Başarı öyküsü de var. Aklınızın bir kenarında bulunuversin Sayın Genel Başkanım. Saygılar sunuyorum efendim.
Çok önemli meşazlar verdi arkadaşım. Bolular için hayallerini bilirim ama vitesi yükseltmiş gördüm. Şimdi iki şey talep etti. Biri masada dedi ki Meral abla, Meral abla benim adımı unutma. Şimdi herkesi komaya sokayım, unutmayacağım. <laughs>